Sera Style hava durumunu sunar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu, İstanbul 17, Bursa ve Balıkesir 20, Kocaeli ve Sakarya 19, Tekirdağ ve Kırklareli 17, Çanakkale 21, Edirne 18, Yalova 19, Bilecik 18 derece. Ege bölgesi parçalı çok bulutlu, Aydın ve Muğla gök gürültülü sağanak yağışlı. İzmir 25, Manisa 23, Aydın 24, Denizli 22, Muğla 18, Afyonkarahisar ve Kütahya 17, Uşak 20 derece. Akdeniz bölgesi çok bulutlu. Kahramanmaraş sağanak, Antalya gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya ve Hatay 24, Adana 27, Mersin 25, Kahramanmaraş 21, Osmaniye 26, Isparta 19, Burdur 20 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu. Ankara, Konya, Kayseri, Eskişehir ve Sivas 16, Yozgat ve Nevşehir 13, Aksaray, Niğde ve Kırıkkale 16, Karaman 17, Kırşehir 16, Çankırı 15 derece. Karadeniz bölgesi parçalı çok bulutlu. Batı ve Orta Karadeniz gece ve sabah saatlerinde yer yer sisli ve puslu. Gümüşhane ve Bayburt yağmurlu. Trabzon, Rize ve Artvin sağanak yağışlı. Samsun, Ordu ve Tokat 16, Trabzon ve Zonguldak 17, Çorum 15, Giresun ve Rize 17, Kastamonu 14, Düzce 19, Amasya 13, Bolu 15, Karabük ve Sinop 17, Bartın 20, Gümüşhane 15, Artvin 18, Bayburt 12 derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmur ve sağanak yağışlı. Bingöl, Bitlis, Muş ve Şırnak kuvvetli yağmurlu. Erzurum, Kars ve Ardahan karla karışık yağmurlu. Van 12, Malatya ve Ağrı 13, Erzurum 11, Elazığ 16, Muş 11, Bitlis 8, Kars 9, Bingöl 15, Hakkari 12, Erzincan 15, Iğdır 13, Ardahan 9, Tunceli 17 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi sağanak ve kuvvetli sağanak yağışlı. Gaziantep ve Mardin 18, Şanlıurfa 22, Diyarbakır ve Adıyaman 17, Batman 21, Şırnak 18, Siirt 19, Kilis 20 derece. Bazı sahil beldelerinde ölçülen deniz suyu sıcaklığı ise şöyle: Çeşme 20, Kuşadası 20, Bodrum 22, Marmaris 23, Kaş 23, Alanya 24, Anamur 24, Silifke 23 derece.
Sera Style hava durumunu sundu.